No. Yeah. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own.
Arkadaşlar herkese selam, ben Beti yani. Katarina ustası mid lane'de Irelia oynayacağım. Karşımda altı yüz K bir Platin bir Katarina var. Karşı takım aldı katamı maalesef. Ben de iri çektim. Bizim takım bu şekilde. Karşı takım da bu şekilde arkadaşlar. Hiç bekletmeden oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Ee, bilerek quit attım. Ufak bir problem çıktı o yüzden. Adam iki seviye olmuş. Okey. <clears throat> iki olana kadar dalmayacağım. on bir farmı var. Karamühür başlamış. Okey.
İhtiyaç duyulan lider ol.
Yenilmezi var adamın. O üç oldu herif. Ölme. Ciddi misin? Arkadaşlar güzel bence çünkü e, ilk kanı ben aldım.
Bulaşma derler.
Lane'i ittirmemeye çalışacağım ama ya farmlar zaten çoktu. Artı level diff var ya, orada üç olsaydım ölmezdim. Neyse. İttirmesini bekleyeceğim. X P alalım şimdilik yavaş yavaş.
Bir iki esneme hareketi yapsam iyiydi.
Okey kanka. X P almalara devam ediyorum. Ya şaka mısın, kaç?
Aramızda bir okyanus boşuna değil.
Viego'yu pinkleyelim de.
Çatışma sorumluluğumun altına girmedikçe imkansız.
Güzel. Bu adamı kestim. Gayet worth bence.
Mezarında dans edeceğim. Hadi dans.
Nasıl tutmadı o ya?
Özgürlüğün ritmi zordur.
Gayet güzel. Hala musibetim var. Yaklaşamayacak bana. Bayağı güçlüyüm şu an bu adamdan. Burayı da ittirip B atalım artık. Sana kollamaya çalışacağım. Agresif oynayacağım. Ön, öndeliğimi kullanmam gerekiyor çünkü. Gayet güzel. Çok tatlı dövdüm bence adamı.
Kaybettiklerini unut.
Gank yemediğimiz sürece ölmeyiz bu adama. İttirmesem daha tatlı olacaktı ama yapacak bir şey yok. Q'mu harcamayacağım farmlarımıza. Farmlarına. Güzel, bunu da aldım. Tamam. Aatrox öldü.
Güvende mi olmak istiyoruz, özgür mü? Seçim bizim.
Levelde hala benden üstün ama bana karşı bir tık şansı yok çünkü İre bildiğiniz üzere çok güçlü bir karakter. Gayet güzel. Viego buraya yakın bu arada. Ama oynarız, hiç sıkıntı yok.
O yüzden doğduğuna pişman olacaksın.
Hadi kata atla bana ya. Nasıl yedim ben o stun'ı? Oy abi çok güzel oynadık ya. Gayet iyi. Sattılar bir tık.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmemek için
<laughs>
Bu da şeker gibi.
Oy abi ne vurdum öyle ya. Adam full can öldü.
Oma hep öfkeli dans ettiğimi söylerdi.
Pyke burada. Başka kim var? Burayı seriden pushladım. Kuleyi almaya çalışacağım. Katı B attı. İnşallah alabilirim.
Öğrenmekten
Gayet güzel. İlk kuleyi aldım arkadaşlar.
bir şey.
Çok worth.
Oma. O. Ay. Hepsi ansızın yakalandı.
Evet tutsaydı ya keşke. Viego kuşlarında.
Benimle birlikte.
Ama abi ya niye kimse yok?
Önderlik etmeyi ben istemedim. Savaş.
Ejderi alabilirsek inşallah. Neden başladılar acaba? Gayet güzel. Kai'Sa'yı çıkardım direkt.
Düştükleri yerden özgürlükleri.
Kai'Sa'yı çıkarmam çok güzel oldu bu arada. Okey, ben ölmeyeceğim. Ama ulti atma abi, az önce attın. Ha. Arkadaşlar ölmeme rağmen baronu alabildim.
İki. Dört. Bizden öncekiler ve bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz. Dansımda kırk iki duruş var. Onlar yalnızca birini görecek. İonya bizim tek vatanımız.
Split atmam gerekiyor bu arada. Baronumuz boşa gitmesin diye. Ancak buraya geliyor bunların hepsi.
Gayet güzel ya. Baya güzel. Kai'Sa'yı görmedim ya.
Bitmemiş değil.
Bitti galiba oyun ya.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına
Aynen öyle bitti. Ee, arkadaşlar pek bir şey yapamadım. Niye yapamadım? Ya aslında güzel oynadık. Lane'imizi kazandık. A F K olmama rağmen. Seviye diff'le lane'imi kazandım. Artı farm farkı vardı. Farm farkını kapattık. Late'de de çok güzel işler yaptığımı düşünüyorum. Premede honorumu atacağım. Ancak bayağıdır iri oynamadım hiç. Bir tık almışım. Bu arada sürekli elmas üç, e, otuz L P arasında gidiyorum. kırk pardon otuz dokuzlarda bir şey. Bugünlük videomuz böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Betty kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.